Vallahi ben hiç bayram var mı yok mu diye hiç şey etmiyorum. Bak altmış üç yaşındayım. Hiç gelip de bana bayramımı bile kutlayan yok.
Türk milleti olarak e, gayet geleneklerine bağlı, örf adetine bağlı bir milletiz.
Anlat bize bayramı.
Annesine götürürsün.
Önümüz bayram. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında ne fark var abi?
Çok fark var abi. Çok.
Ne vardı abi? Önceden nasıl geçiyordu bayramlarımız?
Önceden, önceki bayramlarımız çocukluğumuzu yaşıyorduk. Şekere koşuyorduk. Millet camiden gidiyorduk. Büyüklerin ellerinden öpüyorduk. Onlar bize para veriyordu, harçlık veriyordu. Şimdi bayram artık zenginlerin bayramı oldu. Başka sormak istediğim bir şey varsa sor, ben cevaplayayım. Yani biz de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz cevabımızı aldık abi. Teşekkür ederim.
Yani şu anki şey aşama şu. Eski bu otuz beş sene önceki, otuz sene önceki düzen daha güzeldi. Şimdi saygı yok, sevgi yok. Büyüğün, küçüğün, küçüğün, büyüğün tanıdığı yok. Onun için bayramlar artık bitti.
Küçükler mi abi artık kapıyı çalmıyor, e, örf ve adetlerini kaybetti.
Yok. Küçüklerden ziyade büyüklerimiz küçüklere yaklaşımı çok farklı. Neden? Bu benden para ister ya da harçlık alır benden gibilerinden. Olay bu yani, başka bir şey yok.
Herkes menfaat için birbirinden kaçıyor mu diyoruz abi.
Aynı, aynı ya şurada adamı görsem mesela arkadaşını, bayramı bu kenara bırakalım, kendi arkadaşını görse adam diyor ki ya bir çay ısmarlayacak bana, çay beş lira oldu. Hemen tak yolunu değiştiriyor mesela. Eski bayramlarda herhangi bir şey eser yok yani.
Teşekkür ediyoruz abi.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
İyi günler. Sağ ol. Efendim önümüz bayram. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında bir fark var mı?
Eski bayramlar daha neşeli oluyordu. Paylaşmak daha fazlaydı. Kesilen kurbanların yüzde altmışı dağıtılıyordu. Şimdi herhalde hiç dağıtılmıyor. Artık böyle.
Yeni bayramlarda
Yeni bayramlarda işte böyle biraz büyük küçüğü tanıma, tanımamaz duruma geldi. Artık gitgide daha kötüye gidiyoruz.
gitgide daha kötüye gidiyoruz diyoruz.
Yani neşeli bayramlar geride kaldı diyelim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Önümüz bayram efendim. Bayramlar, eski bayramlar ve yeni bayramlar arasında bir fark var mı acaba size?
Şimdi e, her nesil bence yani kendi e, kültürüne göre, kendi geleneklerine göre bayramı yaşadı. Bu zaman da bence güzel. Eskiden de daha farklı e, güzellikleri vardı. Her döneme göre bayram bence güzel yani.
Peki örf ve adetlerimiz devam ediyor mu? Eski bayramlarda şöyle vardı, şimdi bunları yaşayamadığımız örf ve adetlerimiz var mı?
Şimdi bana göre biz e, Türk milleti olarak e, gayet e, geleneklerine bağlı, e, örf adetine bağlı bir milletiz. Yani bugün e, belki hani eskiden uygulanan bazı şeyler uygulanmıyor olabilir ama bence yani maneviyat olarak yine e, Değerlerimize bağlıyız diye düşünüyorum yani. Ben kendi açımdan öyle düşünüyorum.
Anladım.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Herkesin bayramını e, şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında ne gibi farklılıklar var? Önümüz bayram.
Hiç farklılık yok. Çünkü eski bayram da daha güzeldi.
Ne vardı eski bayramda olup da şimdiki bayramda olmayan?
Herkes birbirinin evine girer çıkardı, bayramlaşırdı, öpüşürdü, yer içerdi, karnını da doyurdu, çıkardı. Saygı, sevgi, birlik, dirlik, beraberlik vardı.
Şimdi kalmadı hiçbiri.
Yok, yok.
Nasıl geçiyor bayram?
Vallahi ben hiç bayram var mı yok mu diye hiç şey etmiyorum. Bak altmış üç yaşındayım. Hiç gelip de bana bayramımı bile kutlayan yok. Hiçbir bayramda.
Şimdiden o zaman gelecek bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah sizlere daima bu bayramları nasip eylesin. Allah o toprakta yatan ölüleriniz var ya, onlar da nur içinde yatırsın, topraklar da cennet mekanı olsun.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Önümüz bayram.
Evet.
Eski bayramlarla yeni bayramlar arasındaki farkları soruyoruz.
Yani e, çok değişiklik var. Ee, eskiden birlik beraberlik vardı, bayram vardı. Bizim bildiğimiz kadarıyla en çok beklediğimiz bayram kahvaltısı vardı. Onu bile yapamıyoruz artık. Yani o konuma geldik. Bunun neyden dolayı kaynaklanıyor dersen onu yani <clears throat> gidişat kötü yönde. <laughs> Yani fark olarak başka sorabileceğin başka bir soru var mı bilmiyorum yani. Benim gördüğüm bu, atıyorum. Önceden büyük bir zevkle giderdik bayram kahvaltısı. Şu an gidemiyoruz. İşimizden dolayı da olabilir. Farklı bir yerde de yaşıyoruz, ondan dolayı da olabilir. Eski bayramların tadı yok.
Teşekkür ediyoruz. Yeterli bizim için.
Sağ olun. İyi günler.
Önümüz bayram. Eski bayramlarla yeni bayramlar arasında bir farklılık var mı acaba size?
Tabii eski bayramlar daha canlıydı, daha samimiydi. Artık insanlar bayramları tatil vesilesi görüyorlar. Ee, yani eskiye göre bozulduğumuzu düşünüyorum bayramlar konusunda.
Peki örf ve adetlerimiz olarak şimdi yaşamadığımız veya önceden yaşadığımız neler vardı bayramlarda?
Hani eskiden mesela büyükleri ziyaret ediyorduk düzenli olarak. Ee, mahallede herkes birbirini tanıyordu. Artık onlar yok. Kimse kimseyi tanımıyor. Yani öyle görüyorum. Eski bayramlar çok daha güzeldi.
Kapı komşumuzu tanımaz bir hale geldik.
Aynen öyle.
Toplum olarak da.
Maalesef.
Peki. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Anlat bize bayramı.
Aha, bana bak.
Yaralı herhalde, yaralı, bırak.
Yok ya yavru.
Bırak bırak yaralı. Önümüz bayram efendim. Eski bayramlarla yeni bayramlar arasında ne gibi farklılıklar var acaba?
E, tabii teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık bayramlarda insanlar e, teknolojiyi kullanarak birbirleriyle bayramlaşmaya başladı. E, En önemli detay bence bu. Samimiyet yok. Samimiyet ortadan kalktı. E, eski bayramlardaki o tadı alamıyorsak şu an bu teknolojinin e, hızla gelişmesi ve artık çok e, kolay ulaşılabilir hale gelmesinden kaynaklanıyor. Tabii teknolojinin iyi tarafları da var ama insanların böyle sosyal yaşamını e, körü, e, körelten bir tarafı da var. Bence en büyük etkeni bu. İnsanlar artık birbiriyle tokalaşmaktan ziyade birbirlerine emoji göndermeyi tercih ediyor.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Önümüz bayram. Eski bayramlarla yeni bayramlar arasındaki farkları soruyoruz.
Soruyorsunuz ama bayram mı var, bayramda mıyız? Ee, eski bayram, yeni bayram arasında çok büyük farklar var. Yani bayram olup olmadığı belli değil. Sadece gelenek olarak yerine getiriyoruz. Eski bayramların tadı yok, tuzu yok. Ne diyeyim?
Ne vardı o zaman?
Ya eskiden büyükleri ziyaret vardı, e, mezarları ziyaret vardı. Şimdi bakıyorsun sadece kurbanı geçiyorsun. O başka bir şey yok. Bitmiş. Saygı bitmiş, sevgi bitmiş. İnsanlar dönmüş geçim derdine. Sorun o.
Adı bayram, kendi yok.
Kendi yok.
Evet.
Üzgünüm ama maalesef öyle.
Teşekkürler efendim.
Gençliğimiz de öyle gidiyor yani. Gençliğimiz daha, yani yeni gelen nesil daha kötü olacak. Oluyor, görüyoruz. Eskiden dediğim gibi büyüklere saygı, sevgi, gidip ellerini öpmek vardı. Şimdi diyorsun adamların büyüklerinden haberi yok. Gitme yok. Katılıyorsunuz bana.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
<laughs> İyi günler.
Önümüz bayram. Eski bayramlarla yeni bayramlar arasındaki farklılıkları soruyoruz.
Ee, eski bayramlar tabii daha güzeldi. Daha hoştu. İnsanlar daha heyecanlıydı. E şimdi heyecanın bitince, tabii para olayın işin içine girince tabii her şey bitti. Yani eski bayramlar artık zor. Bulamazsınız. O samimiyeti bulamazsınız. O duyguyu bulamazsınız. İnsanlar onu yitirdi artık. Yani nasıl diyeyim? Tabii bunun içine maddiyat girince insanlar birbirinden koptu. Artık kimse kimseye yanaşmıyor. Samimiyet olayı işin içine girince de o iyice dağıldı artık. Eski bayramları artık bulamazsınız. Yeni bayramlara geçin.
Tamamen tamamen menfaat bayramı oldu.
Tabii, tabii tamamen menfaat için içine girince tabii burada insanların da suçu var. İnsanları birbirlerinden ayırdılar. Zengin fakir olayı işin içine girdi. Ki şu anki durum tamamen o.
Düzeltemezsiniz daha. Bitti o. O eski insanlık bitti.
Evet, köye gidince abi eski bayramlarda yeni bayramları ayıran, mesela e, bir akrabanız, zengin bir akrabanız gelince farklı muamele görüyor. Sıradan bir akraba farklı muamele görüyor.
Kesinlikle doğrudur.
Değil mi?
Kesinlikle doğrudur. E, tabii işte bu burada e, para gene işin içine giriyor.
Evet.
Çünkü sistem bozuldu.
Anladım.
Sistem bozuldu.
Te-
Her yerde bozuldu. Eğitimde de sistem bozuldu. E, altyapıda sistem bozuldu. İnsanları ayırdılar. Çoluk çocuğu birbirinden ayırdılar. O onun başka bir yerde okuyor. O çocuk gariban başka bir yerde okuyor. Zengin başka bir yerde okuyor. Bizim tamam biz de aynı okulda okuduk. Ama benim e, okuduğum okulda profesör de çıktı, doktor da çıktı, mimar da hep aynı okuldan çıktı. Şimdi nerede o şimdi? Onu bulamazsın. Şimdi zengin çocuğundan o fakir çocuğunu bir araya getirdiğin zaman şimdi zengin diyor ki oraya gitme diyor. O çocuk e, kim bilir neler yapar. Güvenemiyorsun işte. İnsanları böyle birbirinden koparınca işte o eski bayramlar da artık daha gelmez. Beklemeyin. Mahalle kültürü de bitti.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Çok sağ ol.
Ne demek? İyi günler.
Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında farklılıklar var mı? Ne gibi farklılıklar var?
Evet. Yani eskiden daha çok insanlar iç içeydi, kaynaşma vardı. Şimdi herkes daha kabuğuna çekildi aile içinde. Daha e, çekirdek yaşıyoruz artık.
Yani eskiden yaşayıp da şimdi yaşayamadığımız bayramlarda ne gibi özellikler var?
Yani eskiden şimdi e, şey yapardık, büyüklerimizin eline giderdik. Şimdi sadece kendi anne baba bitti. Yani ya da anneanne babaanne onlarla ilgilendik. Şimdi hiç kimseye gitmiyoruz. Sadece kendi annem, babam, kardeşlerim o kadar.
Yani çok eskiden kalabalık bayramlarımız var.
Yani mahallede şey yapardık. Mahallede evet e, bayramlarımız kalabalık olurdu. Bütün mahalle arkadaşlarımız toplanır gelirdi. Evimizde bir büyüğümüz varsa herkes ziyaret ederdik, komple giderdik. Şimdi sadece yani bu pandemiden sonra özellikle sadece çekirdek ailemize döndük. Öyle bir sıkıntımız var.
Tamam. Tekrardan aynı olma ihtimali var mı sizce?
Çok zor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun, iyi günler. Eski bayramlarla yeni bayramlar arasında ne gibi farklılıklar var acaba?
Eski bayramlarla yeni bayram arasında çok farklı var ya.
Ne vardı eskiden?
Kurban kesemiyoruz.
Şimdi kesemiyor.
Kesemiyoruz.
Önceden kesebiliyor.
Önceden kesiyordum, şimdi kesemiyorum. Emekliyim, şimdi kesemiyorum. Başka bir gelirim yok. Önceden kesiyorduk rahat rahat. Şimdi kesemiyoruz. Her şey pahalı. Bir şeyin yanına gitmiyorum. Markete az önce gittim, kapıyı açar, dedi ki şey yapıyoruz. Sayın var. Etiket değiştirirler. Boyun etiket değiştirirler. Böyle bir şey olmaz kardeşim. Çok zor. Hayır, kira vermiyorum bir de ben. Kira veren ne yapacak? Çocuk okutuyorsun.
Zor.
Ekonomik olarak bayramları yaşayamıyor muyuz?
Ya, yaşayamıyoruz. Çok zor.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Önümüz bayram. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında ne gibi farklılıklar var?
Hiçbir fark yok desem olmaz. Hiç yani eski bayramlara çok çok aratıyor.
Ne vardı önceden? Şimdi ne yok?
Her şey. Bayramlaşmalar şudur budur yani ben şahsen zevk almıyorum bayramlardan. Yani şöyle zevk almıyorum eski bayramları arattığı için. Yani çoluk çocuk mesela büyüklerine gidip bayramlaşıyor. Eskisi gibi değil. Şimdi gençler hep dışarıda o yanda bu yanda oturuyor, kafalarına göre dinleniyorlar. Yani kendi kendilerine bayramlaşıyorlar ama yine de sonuçta bayramdır yani. Yapacak bir şey.
İnsanlar artık akraba e, ilişkilerine pek değer vermiyorlar gibi. Değil mi? Bir araya gelip değer vermiyorlar gibi.
Gibi. E gibi. Doğrudur. Yani artık devir değişti. Şöyle değişti. E, yeni çağ e, de, tabir ettiğimiz gençler artık e, dinlemiyor. Anne, anne babayı dinlemiyor. Anne baba da uğraşamıyor. Anne baba da uğraşamıyor. Bayram yine de illa ki yani bayram bayramdır. Gider bayramlaşır büyükleriyle. Özellikle şu, şöyle diyeyim, e, bayramlarda gençler dedeleriyle, babaanneleriyle, anneanneleriyle daha çok e, girintili çıkıntılı. Yani anne babadan çok büyükleri önemsiyorlar. Ben öyle anlıyorum.
Harçlıkla alakalı mı yoksa?
Ya harçlık, harçlıkla ala- alakalı değil. Gençlerde para var. Niye olmasın ki?
Yoksa anne babadan bulamadığı bir sevgiyi oralardan mı buluyor?
Yok, büyükler daha çok seviliyor.
Daha çok sevgi.
Dedeler, anneanne, babaanneler daha çok seviliyor. Oldu, teşekkür.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet. Eski bayramlarda birlik, beraberlik ve büyüğe saygı vardı. Hep beraber bir araya gelip kahvaltımızı yapıyor, güzel sohbetler ediyorduk. Bu kadar menfaat dünyası yoktu. Maalesef bugün büyüklerin elini öpme adeti, bir araya dayıyı, halayı ziyaret, mezarlık ziyaretleri daha böyle geride kaldı. İnşallah bu bayramda daha güzellikler olsun. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nı tebrik ediyoruz. CAM Medya olarak bizi takip edin. İyi bayramlar diliyorum.